Başlı başına zarar abi ya. Ekmeğe muhtacız. İşlerinde terörist de var onların ya. İnsanlara bir oy verdikleri insanlara tapmışlık var yani vallahi.
Değerli dostlar, Hadi Soralım YouTube kanalından herkese merhabalar. Vatandaşlara ekonomiyle ilgili görüşlerini soracağız. Bize destek olmak için videoları beğenerek kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca ekonomiyle ilgili kendi görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz memnun oluruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Ekonomiden?
Vallahi memnun olacak bir şey yok ki hocam ya. Her şey yani al- almış başını gidiyor. Fiyat.
Nasıl geçim şartlarınız?
Vallahi geçim şartları A P D'sinde hep eksi bakiye girerek karşılamaya çalışıyorum vallahi. Artı para limitim var. Öyle karşılıyorum vallahi. Yatır çek, yatır çek.
Borç harç.
Borç tabii, hep borç. Yani hiç yani para bu zamanlar paranın değeri de yok, kendisi de yok. Para birikmiyor yani vallahi.
Ne zamandan beri böyle abi?
Vallahi son zamanda işte ilk seneden beri artık hocam ya.
İki senedir.
Evet tabii.
Pandemiden kaynaklı diyenler var. Katılır mısınız?
Pandemiden ne var da yani üretim olmadığı için var ya. Yani en büyük sebep odur yani. Üretim yok.
Yani belli bir kesim şey diyor, bizim ekonomimiz aslında güçlü.
Yok hayır ne güçlü?
Pandemide bütün dünya zarar gördü diyor ekonomileri.
Yok. Yok abi yok. Sanayisi güçlü olan ülkeler ne yapıyor mesela, onlar şey yapıyorlar ama ayakta duruyorlar yine. Mesela esnaflara yardım ediyorlar. Dar boğazlı olanlara yardım ediyorlar.
Avrupa'da e, sıkıntıda diyorlar. Gerçeği yansıtıyor mu sizce?
Yok hayır. Avrupa'daki insan yine mesela Türkiye tatile gidiyor mesela bin euro ile dolarla gelse adam mesela on beş yirmi gün burada krallar gibi tatil yapıp gidiyor yani.
Almanya battı bitti diyorlar. Bizi kıskanıyor diyorlar.
Olur mu Almanya? Kıskanıyor. Ne ne neyi kıskanacak abi ya? Bizim buradaki rezilliği mi kıskanacak affedersin ya vallahi ya.
Bu söylemler gerçeği yansıtmıyor diyorsunuz.
Ya yans, yansıtır mı abi ya? O kendi söyle, söyleyenler öyle şey yapıyor yani. Kendi işlerine geldiği için öyle diyorlar yani.
Neden böyle düşünüyorlar sizce?
Vallahi işte affedersin yani bir insanlarda bir mesela oy verdikleri insanlara tapmışlık var yani vallahi. Tapma durumuna getirdikleri için bu duruma gelmiş.
Körü körüne bağlanmışlar mı diyorsunuz?
Ha böyle ya, insanlar mesela ülkenin geleceğinin durumunu göremiyorlar mesela. B K meselesi ayrı mesela. Örneğin lidere oy verme ayrı. Mesela Suriyelilerin mesela burada kalması, ondan sonra yabancılara ev satılması, vatandaş verilmesi, bu da B K meselesi aslında. Vallahi insanlar onu görmüyor mu? B K B K diyenler mesela.
Onlar bizim din kardeşimiz diyorlar.
Ya öyle şey olur mu abi ya? İşlerinde terörist de var onların ya.
Düzenli bir denetime tabi tutulmadan mı alındılar ülkeye?
Mutlaka tabii ya. A, ne yapıyorlar mesela? Güya bin kilometre mesela yürüyerek gelmişler. Onlar mesela Avrupa Birliği mesela ülkeye para verir bizim ülkemize. Sınıra bırakıyor araçlarla, ondan sonra pır onlar da koşarak geliyorlar yani.
Sığınmacı politikasını da beğenmiyorsunuz.
Mutlaka tabii tabii. Zamanla yıllar önce aynı durumu siz de bilirsiniz de aynı durumu Lübnan yaşamış. Aynı durumu. Hep böyle göçmen almış, muhacir almış, göçmen almış. Ondan sonra var ya almış başını par paramparça oldu yani. Zamanda Orta Doğu'nun Paris dediğimiz Lübnan yani.
Peki mevcut iktidarın birinci dönemini başarılı bulan bir kesim var.
Vallahi ne diyeyim abi, şimdi genelde emekli, emekli kesim, başka biri gelse, hükümet gelse emekli maaşımızı vermeyen, veremez diyenler insanlar var abi. Ne diyelim ya vallahi. Onların da görüşü öyle yani. Vallahi.
Peki nasıl düzeltilebilir abi?
Vallahi düzeltelim, tekrar düzeltilme durumu için parlamenter sisteme geç, geçmek gerek abi. En basit örneği bu yani. Birincisi bu. Ondan sonra affedersin en aşağı tabakadan en yukarı tabakaya kadar israf kesilecek. Devlet kademesinde. Ondan sonra ne diyelim, yolsuzluk yapılmayacak. Vallahi mesela belli yerler satılmayacak. Bunun gibi özelleştirme tabii yanlış abi ya.
Özelleştirmeler yanlış mı?
Mesela iyi yerler de satılıyor mesela. Bir Tüp Türk mesela muayene istasyonu. Böyle yerler özelleşir mi abim ya? En basit örneği ya. Para basıyor bunlar mesela.
Başkanlık sistemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başkanlık sistemi bence yanlış abi ya. Zamanında Cumhurbaşkanımız da karşı çıkmıştı buna. Bu Amerika'da yatması diyordu. Şimdi mesela bak kendisi istedi. Affedersin mesela şurada, yani söz buradan dışarı. Hepimiz insanız, hepimiz meslek grubuna dahiliz. Şurada mesela bir örneğin bir şoför atanacak olsa bile, mesela bir çaycı elemanı atanacak bile ona mesela en başta karar veriyor yani. Vallahi bu gelsin bu gelsin diye yani. Vallahi burada da liya, liyakat yok yani.
Yani kaba tabirle, tabirle torpil mi dönüyor?
Tabii torpil dönüyor abi ya. İşi bilmeyen kişiler getiriyor işte. Vallahi. Mesela en basit örneği Hamza Yerlikaya. Rakibi yendiği zaman hepimiz gurur duyuyorduk böyle. Türk bayrağını alıp seviniyorduk. Şimdi mesela öyle bir mesela güreşin mesela şeyin içinde yönetim kurulunda ne ilgisi var? Saçma sapan bir şey ya. Banka mesela işletme bilgisi yok, iktisat bilgisi yok, bankacılık bilgisi yok. Öyle kişiler işte getiriliyor mesela. Bunun gibi en basit örneği. Eski Tarım Bakanımız Ekrem Pakdemirli. Pilot Tarım Bakanı mı olur hocam ya? Belki sizin babanız mesela Tarım Bakanlığı yaptı mesela, bir yakınız mesela çiftçilikle, araziyle, bahçeyle uğraşan kişi ondan çok çok iyi yapar yani. Vallahi.
Neden böyle peki uzmanlık alanları dışında atamalar gerçekleşiyor abi?
İşte bir de yanlış oldukları için abi ya vallahi. Yanlışlıktan dolayı yani. Bir de affedersiniz şeyde ben bilirim edası var atayan kişide. Vallahi ondan dolayı yani.
Peki şu anki siyasi arenada size güven veren bir profil var mı?
Vallahi şu anda siyasi lider olarak bence Meral Hanım var. İkinci her zaman benim liderim Sinan Oğan var. Başka da yok yani.
Meral Akşener varsayalım ki iktidara geldiği takdirde şu anki sıkıntıları tolere edebilir mi, düzeltebilir mi?
Evet. Evet. Tabii düzelir abi ya. Pat diye hiçbir şey düzelmez yani. Kim gelirse gelsin bana. Eğer mesela affedersin mesela şey, örneğin devir teslim töreni yaptıktan sonra kim gelirse gelsin mesela bir ayda bir senede düzelttim dediği zaman yani o saçma sapan gelir. Yani belki düzelmesi en az dört beş sene bulur abi. En az.
Kısa vadede çözülemez.
Tabii çözülemez abi ya. Mutlaka.
Uzun vadede çözülmesi için yapılması gereken, izlenmesi gereken politikalar neler?
Vallahi işte her şeyden önce şeffaf olacak ya. Mesela bir birey, bir vatandaş, ondan sonra milletvekillerimiz, ondan sonra baş, başbakanlarımız, vallahi cumhurbaşkanımız hepsi şeffaf olacağız yani.
Yani en basit örneği demin de konuştuk. Şu mesela şu işletmenin karşıdaki kahveciye mesela o işten anlayan birini getirmek gerekiyor yani. Vallahi.
Uzmanlarla çalışılmalı diyorsunuz.
Tabii uzmanlarla çalışmak gerek ya vallahi. Öyle yani bu işler.
Bu şekilde olursa düzeleceğine inanıyorsunuz.
Tabii. Evet, inanıyoruz.
Peki iki bin yirmi üç ile ilgili seçimlerde öngörünüz nedir?
Yine şu andaki Cumhurbaşkanımız belli bir blok oyu vardır. Belli bir.
Ne kadar alabilir size?
Vallahi yüzde otuz otuz beş arası ya. Fazla geçmez yani benim tahminim.
otuz beşin üstüne çıkması çok.
Yok hayır hayır otuz otuz beş yani. Şu anda işte kararsız olanlar da var mesela, yeni gençlik oy kullanacak. Onlar işte kararsızlarla mesela gençlik geleceğin şekillendirecek yani oy seçimini.
Geri kalan oran dağılımı nasıl olur?
Vallahi yine şey gibi yani yine C H P ikinci sırada, en çok oy yükselen bu durumda bu zamanda İyi Parti. Ondan sonra işte Ahmet Davutoğlu'nun partisi barajı aşamaz. Ali Babacan aşamaz. Yine eski şey, şekilde tabloda gider yani hocam.
Benzer bir tablo tekrar çıkar.
Tabii yani üç dört parti çıkabilir yani.
Ama bahsettiğiniz e, doğrultuda o zaman tekrar seçilemez diyorsunuz.
Tekrar seçilemez yani. Ama ileride belki yine mutlaka mesela bir şey koalisyonla kurulması gerekebilir yani. İleriki dönemlerde. Çünkü tek bir yani parti iktidara gelemez yani. Benim görüşüm o.
Bir ittifak gerekiyor.
İttifak gerekebilir yani. Koalisyon gerekebilir tabii. O olabilir.
Kanal İstanbul projesini duymuşsunuzdur çokça.
Tabii.
Nasıl değerlendirdiniz?
Vallahi o be, başlı başına zarar abi ya. Yani mesela o ülke o kadar ekmeğe muhtacız. Yani affedersin var ya o durumda mesela biz borç içinde, ben kendimden örnek vereyim. Mesela şu anda benim kredi borcum var. Birini ödemede mesela kredi çekmeye benzer yani bu iş. O işe benzer hocam. Bir de mesela Avrupalar Batı şeye şeye Arap devletlerinde peşkeş çekmektir yani o.
Bu bir rant kavgası mı diyorsunuz kaba tabirle?
Tabii lan mutlaka mutlaka tabii. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim peki. Tamam. E, estağfurullah.
Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar dilerim.
Hadi iyi çalışmalar, iyi yayınlar canım.
Hoşça kalın.
Hadi. Sağ ol.
Sağ olun.